on Kasım. Çelik gibi bir irade, metal gibi sağlam. Bir milletin kalbindeki iz. Sonsuza dek hatırlayacağız seni ve senin emanetine, bize bırakılan bu cumhuriyete sonsuz bir sadakatle sahip çıkacağız. on Kasım. Çelikten bir kalp, metalden bir ruh, ebedi izlerin izinde bir milleti ayağa kaldıran Büyük Atatürk. Her çarkta, her işte senin izinden ilerliyor. Cumhuriyetin sonsuza dek sürecek yolunda sıfır makine olarak adımlarımızı atıyoruz.